Yani tam olarak sel olduğunu söyleyemeyiz. E, çünkü şu anda e, Mersin ilimizin sadece e, merkez için konuşuyorum. E, Mezitli Deresi üzerinde bir taşkın söz konusu. G M K'yı mecburen iki şeritini kapatmak zorunda kaldık. İkinci çevre yolumuz açık. E, Cengiz Topel Caddesi'nde bir şeridi kapatmak zorunda kaldık. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi e, üst tarafta geçtiğimiz günlerde yağan kar. Bugün şiddetli yağış olunca ve yağmur olunca karı eriterek derenin taşmasına sebebiyet verdi. Şu anda valimizle, D S İ ile, tüm kurumlarla beraber eşgüdümlü bir şekilde çalışıyoruz. Ee, şu anda sahada bizim ekiplerimizi görüyorsunuz zaten. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Meski Sular İdaresi beraberce hareket ediyor. Dün akşamdan beri kriz merkezimiz bizim hayatta. Ee, meteoroloji zaten bizi uyarmıştı. Fakat maalesef yukarıdaki karların erimesinden kaynaklı dere taşkınlarını beklemiyorduk. Bizim için de sürpriz oldu diyebiliriz. Ee, şu anda e, deredeki debi biraz azalmaya başladı. Biz de süratle e, sizin de gördüğünüz gibi yolları açmaya çalışıyoruz şu anda. Sanıyorum yarım saate, en geç bir saate kadar yolları açmış durumda oluruz.